Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlere daha önceden bu şekilde sepetler yapmıştım. İki tane banyoda kullanılmak üzere. Şimdi o videomda da belirttiğim gibi bunlara takım olacak şekilde, yalnız bu sefer oval olacak. Ee, onun için keçe kestim. Şu şekilde boyu otuz santim, eni ise yirmi santim olacak şekilde kenarlarını oval olacak şekilde kestim. Ee, orta noktasını işaretledim. Şimdi oradan yine halat ipimizle e, yapıştırma yaparak sepetimizi oluşturmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu şekilde banyoda hoş bir görüntü olacak. O minik sepetler, ufak tefek malzemeler konulabilir ya da dekor amaçlı kullanılabilir bunlar. Ee, diğer sepetimiz de oval olan daha büyük olacak ve havlularımızı koymak için rahatlıkla kullanabileceğiz. Ee, diğer sepetimizi başlarken önce yuvarlak şekilde kıvırmaya başlamıştık ve yapıştırmıştık. Bu oval olacağı için bu şekilde yassı şekilde, yani ilk başlangıç noktamıza yapıştıracağız böyle arkadaşlar. Hemen buraya biraz silikonumuzu sıkıyorum. Bu şekilde yapıştırmamı yapıyorum arkadaşlar. Böyle etrafını yapıştıra yapıştıra ovallik vereceğiz buna. Şimdi göstereceğim size daha yakından. Orta kısmı halledeyim. Şu şekilde başlangıcımızı yapmış olduk arkadaşlar. Bunu böyle biraz daha sıkıştıracağım. Daha güzel bir form elde etmiş olacağım. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde yapıştıra yapıştıra sonuna kadar bu kısmı bu şekilde döndüre döndüre yaparak keçemizin üzerini kaplayacağız komple arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bir kısım yaptım şu an. Daha tamamlanmadı. İpim bitti. O yüzden şimdi ikinci ipimi açtım. Onu birleştirmeyi yapacağım şimdi. Bu şekilde tam ipimin bittiği yerden yapıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde ucuca gelecek şekilde ipimi yapıştırıyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik zeminimiz bu şekilde devam ediyor. O ovalliği koruyacak şekilde yapıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Süslemesini de siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben diğer sepetlerimle e, takım olsun diye yine aynı süslemeleri kullanacağım. Ama değişik süslemeler yapabilirsiniz siz tabii ki. Gri tonları olduğu için banyo, ben gri çiçekle süslemeyi tercih ettim. Bu şekilde sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben sonuna kadar e, kapladım zeminimizi. Yalnız e, bu ovalliği verebilmek için sonrasında e, zemin ovalleştikçe buradan itibaren e, ipimi kestim. Bu şekilde buradan böyle gelerek devam ettim ve burada da kestim ipimi. Sonra yine aynı şekilde buradan yapıştırdım. Bu şekilde burada kestim. Bu ovalliği vermek için sizin de gördüğünüz gibi umarım net görünüyordur. Burada böyle kaydırma yaparak bu tarafta da aynı şekilde e, kaydırma yaparak zeminimi kapladım. Yani bu ovalliği vermek için o şekilde yaptım arkadaşlar. Ee, şimdi bu şekilde kaplamıştım. Arka kısmı biliyorsunuz keçe bunun. Ee, biraz tabii buradaki sepetlerimizden daha büyük bir sepet olacağı için bu e, havlu koymakta kullanacağımız için e, böyle biraz zemini yumuşak oldu diyeyim size. Hani böyle bükülebiliyor hafiften. Ee, o yüzden bunu ben şey yapmaya karar verdim şimdi.
Altına böyle bu şekilde bir karton kestim. Yine oval olacak şekilde karton kestim. Bu kartonumu hani ıslak zeminde de kullanacağımız için e, biraz tedbir amaçlı diyeyim size. Streç filmle kapladım. Yalnız bunu yapıştırırken burada izlerini de görürsünüz. Soğuk silikon kullandım. Hani sonuçta naylon erir diye yapışırken sıcak silikon kullanmadım. Kenarından sadece yapıştırdım. Orta kısma gerek duymadım çünkü e, şu şekilde olacak. Bunu bu kartonumuza bu şekilde yapıştıracağım. Sonrasında alttaki kartonu yine kapatmak için hani altta da hoş bir görüntü olsun, kötü durmasın diye. Normalde ben beyaz keçe kullanmıştım. Şu an elimde beyaz keçem kalmadı. O yüzden e, böyle hafif sütlü kahve gibi bir keçem vardı. Şimdi onu bu şekilde yapıştıracağım. Zemine, daha doğrusu kartonun üzerine yapıştıracağım. Bunu da soğuk silikonla yapıştıracağım. Altı naylon olduğu için. Bunu soğuk silikonla bu şekilde yapıştıracağım arkadaşlar. Bu alt taraf olacak. Bu kısmına da bu şekilde hazırladığımız zemini kapatacağım. Öncelikle bir alt zemini ben yapıştırayım hemen. Size o şekilde göstereyim. Yani zeminimizi bu şekilde daha sağlam, daha sert bir hale getirmiş olacağım arkadaşlar. Hemen yapıştırıp dönüyorum. Bu şekilde zeminimi yapıştırdım arkadaşlar. Artık zeminimiz tamamlanmış oldu. Şimdi üst tarafına geçiyoruz. Buradan bu kordon ipimizi bu şekilde yapıştıra yapıştıra etrafını dolanacağız arkadaşlar. Sonrasında tabii ki bu, bu kısımdaki e, görüntüyü daha sonra kapatacağım. Öncelikle üst kısmını yapalım. Sonra yan tarafını yaparız. Şuradan başlıyorum. Birleşme yeri burası olsun. Daha sonra zaten süslemeyi oradan yapacağım için bu birleşme yeri de görünmemiş olacak.
Dönüş yerini böyle ovallik vererek alttaki zemine uygun şekilde yapıştırıyoruz. Bittiğinde çok güzel olacağına inanıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Yine köşeye geldim. Bu ovalliği bu şekilde sağlayarak devam ediyorum. Diğer o yapmış olduğum küçük sepetlerden biraz daha bunu e, derin yapacağım içini. Yani daha yüksek yapacağım. Rahat kullanım açısından daha iyi olacak o zaman.
Kaç sıra yapacağımıza birlikte karar veririz. Yaptıkça ona karar vereceğim yani. Bu şekilde birinci sıramızı tamamlamış oldum. Başlangıç noktama geldim arkadaşlar. Şimdi burada bir üst sıraya çıkacağız. Bu şekilde üst sıraya çıkıyoruz. Şurayı iyice bastırıyorum. Şöyle göstereyim. Burası bizim birleşme noktamız oldu. Silikon elime de yapışıyor tabii bu arada. Bu şekilde üst sıraya da devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videoyu çok uzatmamak için bayağı bir sıra tamamladım. Ee, şimdi burası son sıram. Şu ortaya geldiğim zaman e, bitireceğim arkadaşlar. Derinliğinin bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet. Başladığımız nokta burasıydı. Aynı noktaya gelmiş oldum şu anda. Derinliği de bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi bu tarafa çevireyim. Şu anda alt kısmı görünür halde. Bu kısmı kapatmak için e, oraya da bir iki sıra halat ipimizden kullanacağım. Sonrasında süslemesine geçeceğiz arkadaşlar. Öncesinde şöyle bir ortalama yapayım ben. Buraya çünkü şey bitiş noktası olduğu için diğer sepetlerde yaptığımız gibi böyle bir kıvırma yapacağım. Hoş görünmesi açısından. Hem de bitiş noktası belli olmasın diye bu şekilde bir bitiş yapacağım burada. Şöyle tahmini bir ne kadar ip gidecek. Şöyle bir şekil oluşturayım.
Böyle sanırım ortada da olmuş olacak. Şuradan kesersem ipimi daha rahat yapmış olacağım. Şu anda daha rahat kullanacağım ipimi. Kestim. Şimdi yapıştırmamı yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sepetimizin sonuna geldik neredeyse. Bu şekilde ben kartonun görünmesini istemediğim için bu şekilde etrafını yine halat ipimizle kapattım. Üzerine daha hoş durur diye bu şekilde kurdelen vardı. Ee, bakalım on milimetrelikmiş. Bu şekilde simli gri bir kurdelen vardı. Onunla etrafını dolaştım. Bu şekilde. Ee, şimdi bir küçük parça daha kestim. Şimdi onu da yapıştırayım hemen. Şöyle dursun kameramız. Evet arkadaşlar. Şu orta kısma şimdi şu şekilde bir yapıştırma yapacağım tekrar. Şöyle katlıyorum. Şuraya bir inci yapıştırsam güzel olacak. Bir tane de inci yapıştıralım oraya hemen.
Bazen planladığım gibi yapmıyorum arkadaşlar. O an daha güzel nasıl yaparım diye fikir değiştirebiliyorum. Böyle bir kurdele yapmak aklımda yoktu. Sonradan karar verdim. Güzel oldu diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi hemen çiçeklerimizi de yapıştırayım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Yeterince uzun oldu sanırım bu videomuz. Şöyle çiçeğimizi yapıştırayım. Evet arkadaşlar, diğer tarafı da hemen yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sepetimizi tamamlamış oldum. Bunlar küçük sepetlerimiz. Daha önce yapılışını videomda göstermiştim. Onlara takım olacak şekilde bu da oval sepetimiz olmuş oldu. Ben banyo için yaptım ama siz istediğiniz yerde kullanmak için yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.